Evet, Van'da ilk gün başlıyor. Zaten bir gün kalacağız. Şu an Akdamar Adası'na doğru gideceğiz. Akdamar Adası'na nasıl gideceğiz derseniz belediyenin otobüsleri var. Onu internetten bakmanız lazım. İnsanların çoğu yok gidemezsiniz falan diyecek size. Yok taksi tutun. Ama ben buldum. Van kart aldım bir de. Böyle büfenin birinden. Geldik, şimdi otobüsü bekliyoruz. Evet, Akdamar Adası'na doğru gidiyoruz otobüsle. Evet. Akdamar Adası gözükmeye başladı. Otobüsten şimdi iskelenin oraya doğru gidiyoruz. Oradan feribotla geçeceğiz adaya. Evet, Van merkezden kalkan belediye otobüsleriyle 115 numaralı belediye otobüsüyle Gevaş'a geldik. Gevaş iskelesinden biniliyor arabaya. Arabaya diyorum. Feribota. Haberiniz olsun. Bu 115 numaralı belediye otobüsü Akdamar iskelesine bırakıyor sizi. Yani direkt karşısı ada zaten. Gözüküyor da buradan. Burada tekneler var. Teknelerin kalkması için belli bir sayı ulaşması lazım. Yani belli bir saat yok. O yüzden belki sabah erkenden gelmeniz kötü olabilir. Beklemek zorunda kalabilirsiniz. Biz şu an bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum ama. Teknenin git gel ücreti kişi başı 25 lira yazıyor. Adaya giriş için bilet lazım. Yine müze kart lazım. Müze kart geçiyor. Müze kartınız yoksa giriş kişi başı 35 liraymış. Onu da gördüm. Biz 40 dakikalık beklemenin sonucunda bizim tekne ancak kalktı. Haberiniz olsun yani. Belki siz şanslı olursanız direkt kalkabilir ama biz 40 dakika bekledik teknenin olmasını. Evet, adaya doğru yaklaşıyoruz. Akdamar İskelesi'ne adaya yolculuk yaklaşık 15 dakika sürüyor, haberiniz olsun. Evet, Akdamar Adası'na ulaştık. Şimdi adadaki kiliseye doğru yürüyoruz. Burada yüzüyor da insanlar. Yani gerçi bir çocuk falan var ama yani buralar çok güzel gözüküyor. Kilise için de ayrı bir ücret ödemeniz lazım işte. Müze kartınız varsa bedava. Yoksa kişi başı 35 lira giriş ücreti var.
Kilisenin duvarında bayağı bir ikon var.
And number 8 is St. Thomas.
Evet, bu sefer de Akdamar Adası'ndan karşıya doğru bakabiliyoruz. Göl çok büyük. Evet, adada yüzüyorlar da böyle. Siz de geldiğinizde belki yüzebilirsiniz. Baksanıza su da çok güzel gözüküyor, rengi zaten. Burayı deniz gibi kullanıyor ya <laughs> Vanlılar. Feribotla adaya gelirken zaten git gel yön için iki yön için bilet alıyorsunuz. Yani ama istediğiniz feribota binebiliyorsunuz giderken. Yani belli bir süre yok. 2 saat dur sonra alacağız seni. Adada istediğiniz süre 4-5 saat durarsınız. Dönen herhangi bir feribota biner. Akdamar iskelesine geri dönebilirsiniz. Adanın belli bölgesinde de böyle kayalıklar var. Yüksekliği 80 metreye kadar ulaştığı söyleniyor. Bu arada Akdamar Kilisesi bir Ermeni kilisesi. 915-921 yıllar arasında inşa edildiği düşünülüyor, tahmin ediliyor. Kilise kızıl andezit taşından inşa edilmiş ve kilisenin dışında birçok bitki, hayvan motifi var. Dini şeylerle ilgili motifler de var. Bayağı. Akdamar Adası'ndan gözüken bu dağın adı Artos Dağı. Yüksekliği 3700 metreye kadar ulaşıyor. Artos Dağı kelebek popülasyonu açısından dünyanın sayılı noktalarından biriymiş. Evet, adadan döndük, 20 dakikalık feribot yolculuğuyla adadan döndük. Ve otobüs gene burada bekliyor bizi. 115 numaralı otobüs. Bir de aynı şekilde yapabilirsiniz. 10'da Van merkezden bindik. 2.30'da da buradan geri kalkıyor. Ona bineceğiz şimdi.
Evet, Van merkeze yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta olan Van Kedisi evine geldik. Van Kalesi'nde çok yakın bir yerde. Bakalım şimdi Van kedilerini göreceğiz. Burada da işte Van Kedisi evinin içinde bildiğim böyle her yer. Yani mücevher falan, hediyelik eşya vesaire satıyorlar. Evet, Van Kedisi evi de dışarıdan böyle gözüküyor. Hatta böyle gözüküyor. Daha doğrusu bu bedesten Aribani bedesteni de yazıyor. Van Kedisi eviyle birleştirmişler burayı. Çok değişik bir kombinasyon yapmışlar ya. Evet. Van Kedisi evinin oradan yaklaşık 300-400 metre yürüyerek Van Kalesi'nin oraya ulaştık. Van Müzesi var burada da. Hemen kalenin yanında, buralara gelmek isterseniz. Hep inşaat var yolda da. Evet, Van Kalesi'ne doğru çıkıyoruz. Basamaklar bayağı var, yordu. Bayağı yüksekte. Van Kalesi Urartular zamanından kalma. Urartular yapmış. Evet, Van Kalesi'nden tepeden şehri Van Gölü'nü görebilirsiniz. Şehir de buradan gözüküyor böyle. Evet, Van Kalesi en tepeye kadar çıktık. Aşağıda da eski dönemlerden kalma kalıntılar var. Bu Urartular tarafından Urartu'nun baş şehri olan, belki tarih kitaplarından hatırlayacağız, Tuşpa'yı kuş bakışı gören bir konuma yapılmış kale. Ve yapılış tarihi olarak milattan önce 9. yüzyıl olduğu söyleniyor. Çok eski bir yapı. Evet, Van'da bir gün bitmek üzere. Sabahtan Akdamar Adası'na gittik. Öğleden sonra şehre geldik. Van Kedi evini gördük. Ondan sonra kaleye tırmandık. Ve şu an gün batımı için kaledeyiz.
Van Doğu'nun en iyi illerinden biri. Yani benim gezdiğim. Hepsinde bulunmadım ama yani zaten göl biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük gölü ve şehre ayrı bir hava katıyor. Yani gelip görmeye değer bir şehir. Kışın büyük ihtimal ayrı bir güzel oluyor. Özellikle Akdamar Adası. Kışın da buraya gelebilirsiniz yani. Evet, gün batımında Van Kalesi'nin üzerindeyiz. Gölün üzerinden güneş batıyor. Çok güzel bir manzara var.